Arkadaşlar ne kastı? Ya kasmaya bak ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Bak ka kasmaya bak, kasmaya bak. Bak. Rastgele bir tanesine bastım işte. E direkt normalde başlayalım. Hiç... Şöyle bundan önce iki tane video çekmiştim. Bir tanesinde şey sesim çok çıkmamıştı. Yani çok çıkmamıştı derken yani konuştuğumda sesim duyulmuyordu. İkincisinde de şey Granny'nin sesi gelmiyordu ama o video çok hoş. Yani paylaşabilirim yani. Neyse. Tablette oynamak daha rahat. Onu telefondan oynadım. Telefon ı-ı, hiç sarmıyor. Bak. Elim dakika bir şöyle oluyor. Şöyle. İn aşağı. Ya bu ne biçim hassasiyet? Daha, daha yeni yükledim yani normal. Burada genelde bir şey oluyordu. Sen de geç yerine. Dede, dedelak. Eline bak. Ay şimdi şöyle bir tane şaplak atmak vardı da. Ne yuvan? Resmen diyor gün bir. Kapatamadım. Ama görmedi sonra. Sonuç. Sonuç. Bakın eline. Osman, Osman, Osman. Osman, Osman, Osman. Bizim imamlara benziyor. Yanlışlıkla çıktım. Hadi dede, hadi dede. Git, git artık, git, kurtulalım. Ya sen niye daha göçmüyorsun he? Ver ben şunu.
Ya karakter sen de bir uzanıp onun burnunu çekip alamıyorsun ha. Zaten vuramıyor hele bak ha. Neyini bana göstermeye çalışıyorsun? Şöyle bir tane şaplak vuracağım. Parmak. Şaka. Şaka değil lan, gerçek. Buraya girdiğimizde vurabiliyor mu acaba? Merak ettim. Deneyeceğim. Ne you want? No no no. Hihi götümü gör. <laughs> Şaka. Bana ver şunu ya. Gerizekalı oradan dönüp gitmedi. Tamam hadi git ya. Hadi git ya. Hadi git ya. Uğraşmak istemiyorum sana, git. Çıkmışım. Emirhan bence bunu görsün. Ha, buranın altına girince vuramıyor. Hani o bazen buralarda böyle dolaşmak zorunda kalıyor ya. Hiç gerek yok. Tamam gitti. Moruk beni görünce hızlanıyor. Ben bottan kaçacağım ya. Lan sanki gökdelenden altına. Kalk! Kalk sen altına. Bak koş. Kapattım. Ne oldu Granny? Granny. Granny. Ben yapmadım. Pardon. Moruk bırak peşimi. Hadi tabanca. Ver şunu. Gerizekalı karakter. Gerizekalı. Mal. Ne oldu lan? Aa. Bakın. Yok oluyor. Görme hadi tamam git ya.
Vay yırtık cepli abimiz. Dön bu tarafa. Hayır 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 ya. Üstüme bastı gitti. Şerefsiz. O yukarı çıktı, bu gerizekalı da zaten beni hemen kaybetti. Hele hele görüşe bak. Görüş mesafesi benden uzak. Kapattım. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kaçtan çeksen fıştın, fıştın, fış. Fıştın, fıştın boy, fıştın boy, fıştın boy. Vay, bu Grandpa gibi değil. Bunun arkasında da göz var. Çünkü bu insan değil, bu bir yaratık. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kaçtı. Takılmadım. Hayır. No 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 no. No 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 no. Vay vay vay. Gerizekalı. O kadar uzak mesafeden görüyorsun beni, buradan göremiyorsun mal. Özürlü. Arkadaşlar bir videomda da belirtmiştim. Tura. Beyinsizliğin derecesi yok. Alet yok. Alet yok. Kaç dakika oldu? Ayaklarım yandı ya. Yerde mi otursam?
Ama yok, burada da rahat değilim. Şöyle geçeyim. Burada da ayaklarım yanıyor ya. Mama, mama bana yetişemezsin. Ne yapıyorum lan ben? Bak dur, dur artık dur. Ay. Bu da dede gibi gerizekalı. Şöyle dönüp gitmek varken şöyle gidiyor. Mal. Oraya kapan bıraktıysan o kapanı sana yuttururum. Adam ol. Böyle yola gel. Allah sen belanı versin. Vuramayacaksın artık. İçine girdi. Vuramayacaksın bana. Sen bana vuraman. I see you. Hemen bulunduğun yerin altındaydım aşko. Şaka. Babam izliyor lan. Aa, boğazım yırtıldı. Ne? Bekleyin. Granny bana fake attı. Ronaldo yapıyor. Yürü. Koş, koş, koş. Huysuz. Bir şey cart etti. Görmüyor musun? O zaman yok. Bakın buraya gelince her şey yok oluyor. E hadi öldük.
Nerede lan? Üç. <laughs> Başım ağrıdı. Ah. Kaslarım mükemmel. Kas yok ki. Et. Ben o kadar kaslı biri değilim. Bu bug'ı öğrendim, çok iyi oldu. Dede nerede? Ben nasıl dışarı geldim? Görme, görme, görme beni. Bu Granny benimle bir şey geçiyor. Dalga geçiyor. Ben de seni oraya gidip tekrar getirmiyorum ha. Heh, o bacakların kırılsın. Zaten varoşsun. Yaşlı bunak. Ya kaçarım dedim, kaçarım dedim ya. Bekle. Son gün ya.
Don da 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 da. Allah, ayaklarım yandı. Ayaklarımın altını hissetmiyorum. Oğlum kalite gitti lan. Işığı açayım da kalite gelsin. Bakın kalite geldi. I see. İspanyolca konuşuyor şerefsiz. Kapatamadım. Bütün herkeste olup bende olmayan şey ne? Oha! Görmedin. Ya biraz o tarafa git ya. Bu niye biraz kafasını kaldırmıyor? Özürlü. Lan körü. Beni sevdi. Şöyle oldu. Aa! Vurdum kafayı. Ben yuma. Vay, vay. No, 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 no. Vurmaz değil mi? <laughs> Beni çok sevdiler oy. Dede. Dinozor ayaklarını Ya ben sandım ahtapotu beslemeydi. Neneciğim, bana gerçekten bunu mu yapıyorsun? Dede, sen ne acımasız birisin. Bir de böyle. Neyse arkadaşlar, ben şöyle videoyu bitireyim. yirmi dakika oldu. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.